Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere pompon lif göstereceğim. Bunun için şöyle krem rengi, beyaz değil krem rengi yapıyorum ben. Ve 2 numara tığ kullandım. Dilerseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Uçlarını farklı renk yapabilirsiniz. Ben sade tek renk yapacağım hanımlar. Sizlere de göstereceğim. Şimdi ilk önce sihirli halka yaparak başlıyoruz. Her zamanki gibi uç kısım altta kalacak şekilde ipimi şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Parmağımda olan ipin devamı üstte şöyle hanımlar. Şimdi şöyle tutuyorum. Bu yuvarlağın içinden önce bir sık iğne ile ilmeğimi sabitliyorum. Üstüne doladım. Bakın bu yuvarlağın içini dolduruyorum. Üstüne dolayarak hepsini birlikte bir seferde tutuyorum. 1 doladım, ilmek aldım. 3 ilmeği birlikte tutuyorum. 2 doladım, ilmek aldım. 3. Bu şekilde dolduruyoruz. 4 5 6 7 8 9 10 11. Şu uç kısmını şöyle alalım. Çekince zaten toplanıyor. Tekrar doluyorum. 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20. 20 tane doldurdum. İlk başta yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum şöyle. İlmek aldım. Kapattım. Buradaki ipi biraz çekelim, sonra tamamen çekeceğiz. Şimdi hanımlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığıma doladım. İlk battığım yere bakın, birleştirmek için ilk battığım yere tekrar batıyorum ve uzun bir trabzan yapıyorum. Şöyle bu 6 tane zincirin boyunda olacak. Tekrar aynı yere batıyorum.
Uzun bir trabzan yapıyorum. Tekrar batıyorum. Uzun bir trabzan yaptım. Şimdi buradaki zincirle beraber 1, 2, 3, 4 tane oldu. Tekrar tığıma doladım. Bir yana geçiyorum hanımlar. Bir yandaki sık iğne tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın hanımlar, 4 trabzan yaptım. Tekrar bir yandakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde hanımlar bütün sık iğne tepelerine dörder dörder trabzan doldurarak bu sırayı tamamlıyoruz. Bir üst sıraya geçişi ben tekrar sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, bakın bütün sık iğne tepelerine dörder tane trabzan yaparak sırayı tamamladım. Şimdi burada en tepedeki zincire batıyorum. Şöyle üstüne almadan birleştirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi o beklesin hanımlar. Buradaki ipimizi şöyle tutup çekiyoruz. Çekebildiğimiz kadar çektik. Şimdi şu aradan şöyle geçiriyorum. Bunu buraya zincir çekerek sabitledim. Şimdi tekrar buradaki zincire battığım yere tekrar batıyorum hanımlar. Zincirin boyunda trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir yandaki trabzana batıyorum. Trabzan tepesine tekrar 1, 2, 3, 4. Bir yandaki trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi hanımlar her trabzan tepesine 4 tane trabzan yaparak bu sırayı da devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Tekrar bir sonraki sırayı göstereyim. Evet hanımlar, sırayı tamamladım. Bakın şöyle tekrar buradaki zincirin en tepesindekine batıyorum. Üstüne almadan birleştirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, zincirle aynı boyda olsun hanımlar. 3, 4. Bir yandakine kayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir yandakine tekrar hanımlar. 1, 2, 3, 4. Bu sırayı da aynı şekilde her trabzan tepesine 4'er tane trabzan yaparak dolanıyoruz. Buraya kadar hanımlar. Tekrar göstermeye devam edeceğim. Bu sırayı tamamlayalım. Evet hanımlar, bu sırayı da tamamladım. Bakın şöyle şuradan trabzan sayısı olarak 1, 2, 3 sıra olmuş oldu. Şu ilk başladığım sıra sık iğne olan ilk başladığım sırayı saymıyorum. 1, 2, 3 sıra trabzan sıramız oldu. Şimdi tekrar bunu alıyorum. Buradan birleştiriyorum. Şimdi hanımlar dilerseniz farklı bir renkten, dilerseniz aynı renkten, ben aynı renkten yapacağım. Bütün kenarını sık iğne yapıyorum. Şöyle her trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Dilerseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Komple dolanacağız buraya gelinceye kadar.
Renklisi de çok güzel oluyor ama ben bu şekilde istedim. Evet, böyle devam edelim. Buraya gelince tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, bu kenarlarını yaptım. Şimdi bu en orta kısma geliyoruz. Bakın şuraya. İpimizi şöyle dıştaki ucu ve içten uç aldım hanımlar. Şöyle hepsini bir araya getirdim. Bakın zaten ipimiz iki katlı. İçten ve dıştan uçları bir araya getirdim. Şu an 4 kat ipim var. Şöyle ilk önce şu kalın tığla da yapabilirim. Şu şekilde ilmeğimi sabitledim. Şimdi ilk başladığım yerden şöyle batıyorum. Bakın şu şekilde halkaya tutturdum. Bu ilmeği buraya sabitleyeceğim hanımlar. Şöyle ve şöyle zincir çekiyorum. Şu şekilde. İstediğiniz boya gelinceye kadar zincir çekeceğiz. Bakın ip 4 kat olunca daha güzel kalın da bir sap olmuş oldu. Şöyle biraz daha yapalım hanımlar. İkiye katlayacağız çünkü. Evet, şöyle göz kararı şu şekilde yaptım. Şimdi tekrar ortaya hanımlar geliyoruz ve ilk battığımız yerin tam karşısından ilmek alıyorum tekrar. Şöyle ilmeğimi alıyorum.
Şöyle bakın. Bunu buraya sabitliyoruz. Şöyle iki tane de tekrar zincir çekelim. Bunu aralardan geçirmeye gerek yok. Zaten arada kalıyor hanımlar. Şöyle bakın, çok güzel bir lif oldu. Pufuduk pufuduk harika bir lif oldu. Dilerseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi böyle tek renk de yapabilirsiniz. Bu kenarlarını farklı farklı renklerle de yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle çok güzel harika bir lifimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Gerçekten çok güzel. Evet hanımlar. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.